Acıktım. Evde yemeğimiz yok. Acaba ne getirecek? Misafir nerede kaldı ya? Bu ne Yusuf? Bu ne lan?
Ama kardeşim evde yemek yoktu, görüyorsun orada bir tane biber vardı. Sana da onu getirdim yani, başka bir yemeğimiz yoktu.
Tamam o zaman ben yerim. Hava çok soğuk.
Ama kardeşim yani ne yapalım? Bizim de paramız yok. Şurada yataklar içine girebilirsin yani.
Tamam.
Kardeşim de uyudu. Ama ben uyuyamam. Çünkü para kazanmam lazım. Yarış var. Yarış. Koşu yarışı. Kazanana madalyonumuz var. Ne? Yarış mı? Hemen yarışa katılmalıyım. Ödül parasını da almalıyım. Oha, siz yarış mı yapıyorsunuz?
Evet, yapıyorsunuz.
Biz yarış yapıyoruz. İstersen gelebilirsin. Evet, çok isterim.
O zaman gel bakalım.
Yes. Birinci. Yes, artık birinciyim. Nida, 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 Nida. Hayır. Hayır.